Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün domatesde yüksek rekolte adlı serimizin ilk videosunda karşınızdayız. Burada sizinle bu sene bir domatesde seri çekmek istedim. Nasıl on ton ve üzeri alınır adlı domates çalışmamızın ilk videosundayız. Eğer ki izlenme ve beğeni çok olursa videonun devamlarını yine getireceğiz. Şu anda burası da seksen otuz üç kasalık cinsi olan bir domates. Daha hiçbir uygulama yapılmadı. Sadece su verilen bir tarla ve ekim de bir hafta önce yapıldı. Gördüğünüz gibi domatesler daha da küçük zaten. İlk olarak şu son bir hafta biraz yağışlı geçti ve rüzgar da çok fazlaydı. Onun için de biraz rüzgardan ve yağmurdan dolayı strese girmiş durumda domates ve uygulama yapacağız şimdi. Gördüğünüz gibi şu anki hali böyle. Uygulamadan sonraki halini de sizlere göstereceğim. Tekrardan selamünaleyküm. Geçen günkü yaptığımız uygulamadan sonra yaklaşık beş gün geçti. Şöyle gördüğünüz gibi bütün stres koşullarını attı bitki. Yemyeşil bir hale geldi. Ve buna ek olarak da kökler çalışmaya başladı. Bu aralıkta da bir alttan gübreleme yapıldı. Su verildi bir, bir kere. Ve onunla birlikte de azotlu gübre verildi. Ve hümik asit verildi. Geçenki halinde o rüzgar ve yağmurdan dolayı bir hayli stresteydi. Ot çıkmaya başladı ve bu yüzden de bu akşam da bir ot uygulaması yapılacak. Ot ilacı atılacak. Onun da zaten sonuçlarını sizlere göstereceğim.